Genelde yine iyi. Bir ay önce 7000 kaçtı ya? 7700 mü? Neydi ya?
Enes'im bugün nasıl?
Ne?
Abi fiyatı aynı ya.
Mehmet Emre Demir.
Mehmet Emre Demir, tamam.
Tepecik.
Tamam.
Tamam.
Aynı abi zaten.
Ekin'in yanında toplu para ne?
Ekim 20 8 600 6 2430.
2400.
Kütahya Tavşan'dan, Has Altın'dan Enes Başıkara ben. Altını dışarıdan bir insanın kolay kolay anlaması çok zor. Biz genelde sesinden anlarız. Ama çok böyle aynısını yapanlar da var altının. Aynı birebir aynısını. Bunu anlamamız çok zor olduğu için genelde cam üstüne atarak içinde ne kadar altın miktarı var, ne kadar bakır miktarı var, gramajına bakarak, teraziye atarak o şekilde gerçek mi, sahte mi o şekilde anlayabiliyoruz. Bir de gram altın olarak paketli gramlar çıktı şu an için. Paketli gramların aynı baskısını yapıp aynı firma ismini basıp aynısını yapmışlar ama içindeki altını çıkartıp kestiğimizde altın olmadığı, metal olduğu anlaşılıyor. Yani paketlere aldanıp da yine de üstünde firmanın ismi yazıyor diyerekten alım yaptığınızda bunların da sahte çıkma oranı çok yüksek şu anda.